Babam hadi başla.
Hadi.
Hangi takımları alıyoruz?
Ben ne bileyim abi, biz anlamıyoruz ki küçük adamla ya.
Okey.
Sen bir yeni santrada oluşturacaksın galiba.
Bir şey diyeceğim, benim bu herifin uykusu var.
Oluştur.
Hayır Rıdvan abi uyumuyorsun. Tezahürat
X
Baksana abi.
yapacaksın.
de bas, bir şeylere bas.
Al.
Al. Tamam olsun.
Yenge oyun oynuyoruz yenge.
<laughs>
Yok bak gereksiz.
Ben hazırım.
Kadın bizim bokumuzu temizliyor.
Bir şey diyeceğim be.
Sonunda
Harbi ayıp.
Yengeye moral alkışı
amına koyduk ya.
Namus.
ya.
Yengeye moral alkışı.
Vallahi billahi ya.
Buradan yengeye moral alkışı. Bravo Özlem.
302 tane yumurta kırdık.
Hangi takım?
Ne alayım, ne istersin?
3 maç yapıyoruz.
Tamam. Karşına ne almamı istersin?
Nesine? Nesine oynuyoruz bu arada?
Cezalar varmış galiba.
Siktir et cezayı ya.
Ceza var ceza.
Nakit parayı oyna.
Eski oyundan kalma cezalar var reis.
Nakite oynarım istersen. Sen ne kadar istiyorsan.
Ne istiyorsun?
5 nakit oynayalım istersen. Best of 3. 5000 lira nakit.
Güzel para.
Okey.
Tamam.
Rıdvan abi videodaki ilk
5000 TL nakit mi?
Best of 3 5000 nakit.
repliğini verdi bu arada.
Ama vermezsen seni bulurum. Seni sikerim.
Vermeyen en hadi orospu çocuğu.
Tamam, vermeyen orospu
<laughs>
Tamam 5000 TL.
çocuğu. Tamam 5000 TL.
Abi arada şöyle gel kendini göster.
Sana bir şey diyeceğim. Vermesem ya 5000 TL'yi bir de. Harbi
Vermesen ayıp olur.
Kamera beni
vermesem ya.
Ayıp olur, biraz ayıp olur.
<laughs> Okey, hangi takım alıyorsun?
sadece
Ha ben soldakiymişim.
Beyler takım alınıyor. Alo.
Soldado. Bir şey söyleyeceğim şimdi, ben birinden olacağım, Rıdvan abi birinden olacak. Kim kimden olsun?
İstiyorsanız ikiniz de birinden olun.
ya videoda ben Tolunay'a bir şey göstereceğim.
Zaten öylesiniz ya.
Ha?
Sen gördün mü?
Neyi?
Bir şey göstereceğim Tolunay'a.
Ne göstereceğim?
Aa. Derken.
Oo, bunu görüyor mu bu arada şey?
Aa. Puta madre.
Okey. Madrid'i seçtim.
Clean.
Tamam <laughs> tamam ben.
Abi bir şey diyeceğim, sen anana sövdü lavuk.
Tamam.
Hayır sana söylemedim ya, bildiğim değil.
Allah'ıma İspanyolca.
Be böyle bir şey
Bu da Madrid
Bak
yaptıysa 3000 TL ver.
dedi.
vallahi yok yok.
Bu da
Bir şey diyeceğim.
İspanyolca mıydı bu?
Madrid dedi.
İspanyolca. Hayır hayır.
İspanyolca ülke anneme sövdü.
Hayır sana söylemedim bildiğin.
Sövdüysen 3000 TL ver.
<laughs>
Sövdüysen 3000 TL ver.
Ya niye?
Sövdü.
Adisiniz lan siz.
Öyle biz namussuzuz.
<laughs>
Mesela diğerleri de daha
Evet beyler, alo.
Aynı takım almayalım, ben de Atletico alayım. Madrid derbisi yapalım.
Al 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 al. 3 maç yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Rıdvan abi kaç maç yapıyoruz?
3 maç.
Ya Mbappe var. Iy.
Bir dakika, benim Madrid'e bir ayar çekmem lazım.
Sen Mbappe'yi alayım mı dedin?
Iy.
Perde mi söküyor?
Kendin yapamıyor musun?
Adam perde söküyormuş.
Kendim yapamıyorum oğlum.
Ertan'a ayarlatacaksın.
Ya beyler Rüdiger.
Rüdiger Erkoçlar döndü. <laughs>
Ertan yardım lazım.
Adam takımı kurmayı bilmiyor.
Madrid ayarı.
Müdahale etmeyi bilmiyor.
O sırada biz gırgırımıza, şamatamıza, eğlencemize ve
Gırgırım kaldığımız yer.
Evet.
tiyatromuza devam edelim.
Buraya Şeyma Subaşı'nın videosundan geldi benim abim. Biraz bunu konuşalım istiyorum.
Evet.
Evet abi, nasıl hissettin? İyi miydi? Güzel miydi video?
Beyler yani benim bu zamana kadar binlerce videoya böyle şahit olmuşuzdur. Binlerce videoya konuk olmuşuzdur ama sevgili Şeyma Subaşı'nın videosu unutulmaz bir anıydı. Ve buna çok ihtiyacım varmış. Bu hafta buydu ama şu an aslında Tolunay'a FIFA'da koyma ihtiyacım var.
Of be. Hadi Şeyma ablayı anmak için ondan geriye sayıp kutu açıyormuş gibi yapalım.
Çok iddialı.
Hadi.
Lan ne
10
10, 9, 8,
9 9.
8 7 6 5
7, 6, 5, 4,
Komşular sikecek ya.
4
3,
Özür dilerim
3 2
2, 1.
komşular. <laughs> Tamam sen hazır gibisin.
Kaybeden ne yapıyor?
Hazır yazıyor zaten orada.
Sayısız.
Kaybeden 5000 nakit değil mi? Demedik mi?
Ya oğlum nakiti falan siktir edin.
Ne al ya?
Biraz ızdıraplı bir şeyler bulun ya. Ceza olsun. Diğer takım arkadaşı da aynı cezayı çekmek zorunda kalsın olmayan
Tamam, ne kadar güzel bir şey. Hem 5000 TL cezası var hem de cezası var.
Tamam ben Tolunay'ım o zaman.
O zaman cezayı sen de çekersin.
Aynen ben Tolunay'danım.
Okey. Rıdvan abi.
Gecenin sonunda cezayı ben çekecek gibiyim ama olsun.
Rıdvan abi beraber miyiz?
Tamam bu da
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bu ceza 3 oyun bittiğinde mi Çektirilecek. Her oyun sonunda bir ceza mı?
Büyük ihtimal ben ikisini de koyacağım.
Tamam, her oyun sonunda bir ceza o zaman.
Hızlı hızlı.
Duydun mu?
Büyük ihtimal. Abi sakin ol, kilitlenme.
Emir Yusuf'i eyvallah. Teşekkürler bağış için.
Abi.
Eyvallah. Seni hazırladım piç kurusu.
<laughs> Reis.
Dur iyiydi iyiydi iyiydi.
Güzel, iyi rap.
Sen iyidileri bıraktın ha bu arada.
İyi rap.
Seyretmedik mi o kadar?
Ha?
İyidileri bıraktın.
Ali seyretmedi mi Ali Biçim?
İyiydi iyiydi iyiydi. Başladı şimdi, yine başladı mesai.
Programı hatırla.
5000 TL para ödülü ve ceza.
Bir şey diyeceğim. Her el mi olacak?
Ya baba
Hayır finalinde.
Hayır abi.
6 dakikalık finalde mi olacak bu?
Tamam o zaman finalde 5000 TL. Her el ceza var. Yine az önceki oyundaki gibi iki tane göstereceğiz.
Okey.
Bir tanesi boş, bir tanesi cezalı.
Yumurta olmasın ya.
Yumurta da var, bir tane el. Bir el.
Yumurta ya, yumurta olmaz olmaz olmaz
Yumurta olmasın
Vallahi yumurta olmaz.
olmaz olmaz olmaz
Yumurta
yeter daha
Biri
olmaz.
ananı.
olmaz dayı.
pişmiş, biri pişmiş, biri çiğ.
Vallahi yeter.
Pişmiş ne koyayım, hayır ya.
Bir de yumurtayı daha kırabileceğimiz yer yok ya.
Aynı. Aynı.
Sikeyim yumurtanızı yeter daha.
Allah aşkına olmaz.
Ya yumurtayı kıramayız şu an oğlum ya. Yumurtalı videodan çıktık, hayır ya.
Başka bir şey olsun ya.
Abi yumurta ne yumurta sevdasıymış ya.
Yumurtayı bu sefer banyoda kırarız eğer kabulseniz. Vallahi
Heh, tamam.
Olur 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 olur.
daha olmaz yani.
<laughs>
Telefonla çekersin Rıdvan abi.
He bak arkadan bak.
Yumurta yokmuş, Özden'den uyarı geldi.
Yenge be 40 yılın başı yumurta kıracağız. Sen de ona okey değilsen.
Özden'den uyarı geldi, yumurta yokmuş.
Hadi be yengem.
Pekala o zaman yumurtayı banyoda kırıyoruz.
Özden.
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Yumurtayı banyoda kırıyoruz.
Duşakabinin içinde kıralım Özden, kabul mü? Özden yokmuş, yok.
O zaman gider salonun ortasında kırarım. Okey mi? Yenge okey. Is that okay? Is that çapa?
Abi çok ayıp.
Abi yumurtaya izin vermiyor Özden, onu
Var yani ha. <laughs> Tamam, onun yerine
Abi bir şey diyeceğim, al iznini.
boş verelim abi, onu yapmayalım lütfen. Vallahi vermiyor.
Al iznini, git konuş abi.
Vallahi vermiyor. Yok abi.
Git konuş. Biz bekleriz 5 saat.
Özden yumurta yapabiliyoruz mu?
<laughs> Yengo, yengo, yengo.
Duydun mu? Galiba bu videodan sonra görüşemeyeceğiz bir daha. O
Bir şey diyeceğim.
Hayır.
Eğer bu video final videoysa
yasaklayacak galiba.
YouTube kariyeri, yayın kariyeri, her şey bitti videodan
Yok o bitmez
bir şey diyeceğim.
sonra.
büyük ihtimalle.
Yengo sadece bir yumurta ya. El insaf, elini vicdanına koy be.
Yumurta yok, hiç tahammülüm kalmadı.
Bir şey diyeceğim.
Ne yumurta yok ya.
Ya yumurta ya Tolunay Gacı Olimpiyatlarında yarışıyor.
Yok yok.
Oo. Bir şey diyeceğim.
Chat siz ne diyorsunuz? Yaz abi. 1 1
Yorumlara
Bir
1 1 1 1 1 1
yazalım.
şey diyeceğim.
1 amına.
Herkes diyor ki Tolunay abi bence gece olimpiyatları daha normal bir fikir diyor.
Aynen öyle, bu kadar baba. Ya atmayın şu linki amına koyayım. İzlemiyoruz yayında kardeşim.
Eyvah.
İzlemiyoruz ya.
Beyler oyuna geçmemiz lazım.
Tamam.
Herkesin işi gücü var.
Kur'an çarpsın korsan yayın açtı TikTok'ta amına.
Burası bir aile evi.
Bak bak.
Açmadım açmadım.
Ne açtın şu an?
Sadece hatıra saklıyorum.
Ne cimere atacağım değil mi bunu?
Nasıl hatıra saklıyorsun?
Allah'ıma bir mere cimere atacak bizi, susun.
Beyler cezamız kaybeden 5000 TL öder.
Tamam.
Tamam ve gösterilecek iki bardaktan bir seçim yapar. İyi mi kötü mü olduğunu bilmeden o bardağı yudumlar lıkır lıkır. Birinin içi bok püsür, birinin içi normal.
Ananı kim, burada hala yumurta var.
Benim yanımda yumurta var bu adam bak.
Ananı ananı ananı.
Masaya atmasan iyiydi abi.
Nereye atayım baba ya?
Siktir git banyoda temizle gel ya,
<laughs> Abi.
Tamam ben bir saatte temizleyeceğim.
Allah Allah.
Ya oğlum.
Bekleyecek misin beni?
Beklerim.
Ha bekleyecek misin? Ben bir saatte temizledim.
Sabaha kadar beklerim.
Bekleyecek misin?
La ev benim, sabaha kadar beklerim ama.
Beyler.
Ben buradayım hep zaten.
<laughs>
Finalde 5000 TL cezamız var. Okey mi arkadaşlar? 5000 TL ceza.
Bir yazalım, bir evet.
E bize giren çıkan bir şey var mı?
Her etapta kaybeden cezasını çeker.
Hayır abi. Öyle olmaz ya. 5000 olmaz sadece.
Çok kötü ya.
Amına koyayım bir saat oldu be.
Hayır hayır. 5000 TL ödül. Mesela diyelim Tolunay kazandı, ben kaybettim, hemen cezamı çekeceğim. Sonra ben kazandım, Tolunay cezasını çekecek. Grande finalde son ceza artı 5000 TL ceza.
Peki bir şey soracağım. Best of 3 mü yoksa 3 maçı atacağız mı direkt?
Tamam baba.
3 maç.
Tamam, okey.
Hadi oğlum sana güvendim.
Haydi bismillah.
6 yıllık ortağımı sattım
Rahattan gel.
Kim başlıyor?
senin için. Hadi lan.
Rahattan. Sen başlıyorsun. Nasıl kim başlıyor?
Beyler.
Beyazlar sensin.
Serpil teşekkürler. Eyvallah. 2 abonelik.
Yine kadın ismi geldi.
Hazırım.
Beyler çok kötü oynuyor Tolunay.
Ali kardeş.
Oğlum öyle iyiyim böyle iyiyim dedim. 10 dakika oldu hadi lan.
Kanka sen bir rahattan gelsene ya. Ben de.
Oğlum tezahürat falan yapsanıza.
Vara gidelim.
Şöyle bir.
Götünün en içine. <laughs>
Mesut s**tim belanı he.
Başladı mesai.
Alırsın.
Al bağışını
Alırsın.
Mesai başladı.
Alırsın.
Şöyle bir. Antoine Griezmann.
Bu mu?
Alırsın.
Çok güzel. Okey.
Bu kadar.
Yaptığın hareket çok ayıp bu arada.
Bu kadar. Kralına iki avans üçte biter bu kadar. Tolunay'ın burnu senin rektumuna girsin. Bu kadar.
Reklam ne oluyor?
Göt değil.
Göt deliği abi.
<laughs> Bilmiyordum.
Abi rektum Beyoğlu'nda bar koyayım.
<laughs>
Rektum ne oluyor?
Bir şey diyeceğim.
Beyler.
Vallahi bilmiyordum bu arada.
Bir şey diyeceğim. Bir yandan da
İlk yarı 4 tane yersen maç biter direkt. Eşek marsı.
Ananı s**eyim, terse vurmadık ya.
Ertan bir böyle bir hata yapmadık değil mi taktikte?
Oyuna girmen hataydı benle.
Sen bir bekle bekle.
Vur Ali Rıza abi.
Rıdvan abi, Rıdvan abi tezahürat.
Ali Bey. Mehmet Ali'nin
2.
Gol!
M'si.
Ulan helal olsun lan
Adamı sikerler, adamı
2000 lirayı sen ödeyeceksin ha.
sana.
sikerler.
Ulan helal olsun lan sana.
Ya oynasana o zaman.
2000 lirayı sen ödeyeceksin.
Adamı sikerler.
Niye böyle diyeceğim?
Allah canımı alsın biliyorum.
Hayvanlara bak ya.
Niye
Tolunay gol
Boşluğa olduğunu
bilmiyorum.
atıyor, o alkışlıyor.
biliyordum.
Böyle bir şey olabilir mi?
Oldu. Ben seni alkışladım.
Alexis Sousa.
Adam sana moral alkışı verdi.
Bir taneye bir taneye Morales.
Yiyeyim mi?
Ya şükür.
Bir taneye.
Hayır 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 ya.
Kanka 30 atmamız yok mu, 30 atsak?
Ye bir tane. Yazık yazık.
Ertan taktikte bir hata. Oğlum FIFA kaç bu?
25.
Ertan benim ileride adamım yok.
Var abi.
Böyle bir şey olamaz ya.
Tek forvet abi.
Abi hayır, tek forvet değil. Bunu normalde böyle oynamıyorduk ya.
Reis bir şey diyeceğim.
Dakika daha 20, niye alıyorsun ya? Daha yeni başladık amına koy.
Abi hayır, tek forvet olmaz. Ben kanatlardan çıkmak zorundayım ya.
O yüzden tek forvet abi.
4-0 olursa bundan sonra sana çupa çups deriz.
Abi.
Dur abi, önüne dur abi.
Hadi İsmail Kartal.
Abi.
Ya abi amına koyayım senin ya.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Ben ne zaman ilk yarı 4 yedim ya?
Bir tane deneyeyim abi ben.
Abi hayır, bir dakika dur ya.
Bir tane deneyeyim ya.
Bir kere de ben deneyebilir miyim?
Kral.
Ertan.
Karşıdaki den gitti.
Bir şey diyeceğim. Biz senin böyle olduğunu bilsek bu videoyu çekmezdik ki.
He ya, yarım saat boş hayatımız
Şimdi ne
Tolu.
kaydı.
izleteceğiz video?
Bir şey diyeceğim.
Evet, öyle düşün.
İlk eli Tolunay kazandı.
Sen bu adamla oynayamazsın.
Yok abi yok.
Gel başka bir oyun deneyelim.
Çıkalım mı?
Hayır hayır. Rıdvan abi oynayacak şimdi.
Lan senin oynayamadığını bu adam nasıl oynar?
Gel abi.
Abi onun parmağı yetmiyor.
Bilemezsin.
Biz denedik geçen.
Senle mi oynuyoruz abi?
Bir dakika, sen Liverpool mu aldın?
He. Hayır, ben Real Madrid'im şu an.
Ben Liverpool.
Ne cüret?
How dare you?
Oo, Londra'ya gittin ya daha taze.
Amına koyayım kanka, gittik geldik.
Ne ara gittin lan?
Ne oldu?
<laughs> Geçen ay.
Kralın atını gördün orada, şey fotoğraf çekilirken azar yedin, ondan mı kaldı?
Oğlum dün Chips'in evini polis basmış lan.
Yaklaşamadım, korktum ya. He söyledin.
Mesut sen kafayı yemişsin ha baba.
Tamam ben hazırım, nasıl yapacağız?
Bas abi, yuvarlığa bas.
Ya bas abi seni de sikecek zaten 13-0 falan.
Ben o kadar gol yemem.
Sen en son ne zaman FIFA oynadın?
Bakacağız.
Adaş.
Çok oldu ya reis.
Bir daha oynayamadığınız bir şeyi bize oynat.
Kare yaptım. Tamam okey.
Oo.
Tolu.
Rıdvan abi. Hadi lan.
Heh.
Moruk adam cüce 2-3 tane ye. Çok yazık bu adama.
Rıdvan abi sen ciddi misin lan? Rıdvan abi siktir. Ha o şey, o
Oo Rıdvan abim.
Oğlum kedi geldi.
Liverpool'muş lan.
Gel.
Açılmış. Özden kediler çıkmış. Tamam.
Gel.
Bak bak Rıdvan abi Ali abiden daha iyi defans yapıyor bu arada, onu da belirteyim.
Ya yalan yapmayın anasını satayım. Seyircinin kafasını karıştırmayın ya.
Şöyle bir.
Daha bir ya, daha bir dakika ya.
Üzülme abi, bu kadar üzülme çok.
Hı.
<laughs>
Abi ilk FIFA oynayışım mı?
Ne ölüye saygın var, ne diriye saygın var.
Amına kodum.
<laughs>
Kedi geldi beyler, biraz saygı. Güzel kedi taklidiydi ha. Beyler.
Bu kol bozuk.
Ya baba yapmayın ya.
Ya Ali abime pas koymayacağım.
Ya Rıdvan abi siktir git artık ya. Ama yapma kurban olayım ya.
Dayanacağım bir. Daha ben iki tane yedim ama. Daha ben iki tane yedim.
3'te bırakırsın ha.
Yesene oğlum bir tane.
Tam saldım saldım böyle saldım.
Ye. Bak küçük de atsın bir tane.
Bak bak defans. Tık. Bak saldım.
Kardeş atsın.
Ama kaleci. Aha.
Senin de tam. Ha oh!
Rıdvan abi attı mı gol şu an?
Güzel güzel. Attı attı gol attı.
Helal olsun be.
Teşekkür ederim.
Adam amına koyar.
Podolski.
Adamın amına koyar.
Kim attı ya?
3-1 lan da.
Koymaz mı? 2-1.
Bellingham.
Rıdvan abi bu arada bir şey diyeceğim.
Vini attı abi.
Mesut yeni bir kural ekledi. Kolu alan cezayı öder.
Nasıl ya?
O ne demek? <laughs>
Benden gitti oyun.
Öyle öyle doğru söylüyor.
Oyun benden gitti. Bu Mesut'un kendi koyduğu kural.
Doğru söylüyor.
Oyun içinde kural bozulmaz, bana ne?
Baba adamın amcası FIFA'da çalışıyor. Azıcık saygı.
Bunu da mı biz öğretelim amına koyayım?
Hadi Rıdvan abi be, hadi be.
Olsaydı düştüm amına koyayım ya.
Offside. Olmadı. Olmadı. Enti enti abi.
Burun farkı.
Oğlum ne tatlı oynuyorsun lan.
Ama ben hiç bilmiyorum ki bunu.
Rıdvan abi oynuyor lan.
Rıdvan abiye It Takes Two açsana.
<laughs> İki kişilik oyun. Çek.
Oo! Rıdvan abi attı lan.
Çok sert, çok sert.
Sertim bu konuda biraz.
Ciddi lan bu arada.
Seni fena pompalar ha Rıdvan abi.
Adam oynuyor baba. <laughs> Adam oynuyor.
Finalde Rıdvan abiyle ben oynuyorum.
Siz ikiniz mi oynasanız acaba harbiden ha?
Finalde Rıdvan abiyle ben oynuyorum.
Biz izleriz arkadan.
Ne diyorsun ya? Çok iyi.
Tabi.
Bu arada Ali abiyle oynayabilirim. Çok da güvenmiyorum kendime. Çünkü ben harbiden ben yani benim hiç PlayStation'ım olmadı biliyor musun?
Çünkü ben ne abi?
Allah aşkına bak.
Abi ya bana daha yeni 30.
Vallahi olmadı ya.
yıl gelecek ya. Bir dur amına koyayım ya.
Vallahi yok ya.
3'ün mü olmadı? 3 mü istiyorsun?
Hiç olmadı hiç.
<laughs>
1, 2, 3 yok.
Bir gün senin de olacak abi.
Adam oyunu oynuyor.
Şşt, Tolunay ne kadar güzel bir şey söyledi bak. Bir gün senin de olacak dedi. Beyler Mesut Can Tomay kedi seviyor. Alo.
Gözükmüyor o da ya. Bir kere hayvan seviyorum, o da gözükmüyor ya. Gel seni çekeyim bir kamerayla daha gel.
Rıdvan abi ya bir şey diyeceğim. Rıdvan abinin atması lazım şu an.
Çok kokuyor çünkü abi, atsın gitsin. Abi niye yıkanmadın sen ya?
Abi maç kaç dakikalık?
6 default.
Arkadaşınız az önce çevrimiçi oldu. Kim o?
Doktor Foot hocam online olmuş. İyi yapmış. Ben seni çok seviyorum ya dayı.
Ya pezevenkleşme ya. Ya 4-2 ne ya?
Atsın çocuk ya.
Ver geçeyim.
At hadi at.
Ulan sen 6-0 yenildin adama.
At at.
Yenilmedim. Elimden aldınız. Ben 6-6 yapacaktım. Anamı orada benim ya.
Ya ana bacı karıştırmak yok bu arada.
6-6 yapman çok zor ya.
Hadi ya.
Yani.
Çok zor.
Çok zor mu?
O pezevenk böyle topuk pası veren kırmızılı futbolcu kimdi?
Abi sen de ama ya.
Sendin değil mi?
Ya çok bastım amına koyayım ya.
Konate.
Vallahi vuracaktım ha.
Seni var ya seni.
<laughs> Abi ne yapıyorsun abi?
Bak tek tek maçta. Sen kolla Tolunay'ı mı vuracaktın?
Vuracaktım aslında.
Oo ben ne yaptım abi?
Wow, koluna.
O zaman sen şunu hak ettiğin gibi abi, haberin olsun.
Ozan Şen mi?
O zaman sen şunu hak ettiğin gibi diyecektim de diyemedim.
Tolu sen berbat oynuyorsun. Ben seni çözdüm.
Abi daşşak mı geçiyorsun?
Finalde ağzını sıçacağım. Abi önce yenmen lazım biliyorsun değil mi?
Neyine? Neyine?
Neyini istersen. Hayatına.
Aa,
Hayatına.
<laughs> Ya oğlum bu ne liseden bir.
siktir ya. Ben sana 3-1 çaksam ve sen bu gece ölsen ya a**ayım.
Virgil'le attığım golü gördün mü?
<laughs> Virgil mi?
Virgil bak izle. Ama izle. Abi sana saygısızlık gibi olmasın.
Bu arada avaraj daha 3-0 bak, sen
İzletmem lazım.
Nükteyle virgül.
5'sin ben 2'yim.
Aynen öyle.
Avaraj 3-0 lan sikerim bacağını.
Döner döner. İzle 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 bak.
Aa. Piç kurularıyla top oynuyoruz burada.
Virgil'in plase izle. Lan dur bir Virgil'in plase izle bak bak. Virgil'le attığım gole bak.
Ya sikim plasesini arkadaşıma vurdu lan arkadaşın.
Tak. Gördün mü?
Arkadaşım bana çift attı burada amına
Pezevenge bak.
Sen niye adama vuruyorsun yarram?
koyayım.
Adama voleyle vuruyor lan. Rodrigo.
Ha sun bari ya kral.
Rodrigo sol kanatta. Ya zaten dayı ben bu maçı seslendiririm de.
Ha iyi bari. Lan maç mı var o kadar ya?
Alexander Wönk.
Ya niye?
Isabel Marant. Sağda ise Miyake.
Abi sen adam da değiştirmiyorsun. Arada L1'e basacaksın. Soldaki, sol yukarıdaki adam değiştireceksin. Yakına geleceksin.
Adam kim amına koyayım?
Ebo.
Seçili adamlar var ya.
Ebo mu?
Ebo oyuna girer girmez çıktı. Yuhalanıyor şu an. Büyük bir çılgınlık var sahada.
Abi sen niye Street Fighter'a göre oynuyorsun? Allah rızası için ya.
Oha.
Abi çok kokuyorsun ha.
Ahmet Taarruz.
Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Bam diye koysam yaptırmak zorunda kalsan
Anam.
Yılmaz Çiçek.
ya. Meğer sana faydam böyle. <laughs>
Enteresan bir... Amına koyayım Rıdvan abi ya.
Boş kaleye anamda atar bak burnunu sikerim seni.
Rıdvan abi bir şey diyeceğim.
Önemli olan kaleyi boşaltmak.
Yeter daha. Namus ve şeref meselesi.
Boşaltabiliyorsan o kaleyi, önemli olan o.
Al ilk yarıda sen 6 gol yemiştin, ben 5 tane yedim, gidiyorum.
Aç Recep İvedik 2 izleyelim, aç aç.
Kral sen tutar mısın?
Aç, başka bir şekilde olmayacak. Abi ne yapıyorsun sen?
Ertan ağzımıza sıçıldı, ağzımıza.
Bak kaçıyor, onu atacağım, onu atacağım.
Ertan ben Martı Tak'tan araba çağırdım da.
Çektim aşağı, pasımı koydum.
Gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun? Hala burada yasaklı Antalya mı
Cihaz sahası bomboş.
Oğuz Alper'e denk gelsen ya koyayım.
burası?
Ya sikerim maçını, ben gidiyorum.
<laughs>
Son maç. Beyler alo.
<laughs>
Çok ayıp yaptınız bu arada.
Abi oynayabildiğin bir şey açalım. Sen bizde daşak geçtin. FIFA bilmiyorsun.
Beyler final maçı. Okey, sıfırladık.
Allah
Ya şey
Sıfırladık.
Allah.
tamam bak.
Adam rezil oldu, onu sıfırlamaya çalışıyor.
Tamam.
Rezil
Tamam sıfırla
Ceza da
olduğunu sıfır.
abi.
çekmiyorsun.
Sen Adana Demir ol, abim Real Madrid al.
Beşiktaş olayım.
Tamam.
Ya saygısızlık olmasın.
Ver acıyı.
Hah.
Ne oldu abi?
Ver acıyı.
Birini seç, hangisi ama?
Hangisi?
En acısı neyse ver baba.
Hayır sağ mı sol mu?
Hangisi?
Belki acı çıkmaz.
Bu acı değil mi?
Ya bakayım, bakmam
Ben
Birinden biri değil.
lazım.
bunlardan bahsediyorsun sandım.
Abi ne yapacağız onu biz? O nasıl bir ceza?
Ne yapacaksın ha?
Hoşuna mı gitti ceza? Bakayım.
Onu göte sokmayalım.
Bunu yemeyecek miyim?
Sen niye içiyorsun, ben onu?
Ananızı sikeyim, bu ne?
Anamıza.
Hayır. Genel.
<laughs> Oğlum
Aa,
Ya
adamın elinde.
aa.
odadaki aksesuarları söylüyorum.
<laughs> Anamızın ne gerek var diyor.
Hayır. Beyler. Ertan acı çekeceğim şu an.
Abi sen yıllardır acı çekiyorsun.
En son acını ne zaman çektin? <laughs> Bak, bak. Sana diyorlar ki Rıdvan abi Mesut'un anasına sövdü.
Ölüyordu adam amına koyayım öyle.
Tamam mı?
Hak mı?
Ne yaptı?
Ölüyordum amına koyayım.
Seni yere mi atmak istedi?
Ben seni sallandırdım diye anama mı sövmen lazım?
Bu pezevenk seni yere mi atmak istedi? Polise şikayet et.
Bak
Attı.
Polise şikayet et.
Attı.
bunda denk diye bir şey yok.
Abi Rıdvan abinin cebine baksana.
Ben seni aşağı atıyorsam seni de beni aşağı atman lazım.
Bak bak cebine bak. Ha? Cebine bak. Üst cebine bak.
Bir şaka yapılamıyor.
Telefon var oğlum.
Evinde herkesin şakası var.
Başka?
Telefon var başka bir şey.
Çıkart.
Niye çıkartacağım?
Çıkart.
Çıkmıyor.
Bak abi sok elini.
Bir şey diyeceğim.
Ne var oğlum, bir şey yok.
Ertan Rıdvan abi alenen.
Ne nerede?
Kart nerede?
Ne nerede? Ne kartı ne aleni?
Bir dakika. Ertan alenen.
Rıdvan abi de mi yaptı hile?
De, aa bu ne? Bu ne? Kadir bu ne?
Kerim belamız ha. Oğlum sizde yedek kart mı var?
Çıkar. Çıkar.
Ayıp lan.
İki Mesut var bende sadece.
<laughs>
Ertan.
Ben hile yapmadım. Benim sadece bir tane kartım vardı.
Ah bak.
Ah bak.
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 Ali abi bence Rıdvan abi affedersiniz sikmemiz lazım.
Bak bana.
<laughs> Ne?
Tamam ben okeyim bu arada.
Ne?
Final cezamız geldi.
Ne?
Hadi abi. Hadi kurban olayım ya.
Affedersiniz be, affedersiniz.
Ne?
Hadi.
Sikerim böyle işi. Bana bu kartı Ertan verdi. Bunu dedi.
Bana niye kimse kart vermedi?
Bana bunu Ertan verdi.
Bana niye kimse kart vermedi?
Dedi ki videoda hile yapman lazım. Seni torbaladın onun için getirdik dedi.
Hayır. Hayır.
Öyle bir şey olabilir.
Hadi itiraf et lan.
Beyler ben şu an çok sinirliyim ha.
Sikerim videonuzu, ben gidiyorum amına koyayım.
O olmadı.
Öyle bir şey mi var?
Bana kimse hileli kart vermedi.
Hem bana kart vereceksin, bunu oyna diyeceksin.
Abi.
Sonra oradan diyeceksin ki cebine bak.
Şahitin var mı? Şahitin var mı?
Sen Allah şahidim. Hadi inançlı insanlar buna inanır.
<laughs>
Ben de hayatta yalan söylemem. Sen beni videoya çağırıyorsun, bu kabul edilir bir şey değil. Daha da videoya gelmiyorum, ben çıkamıyorum. Evet, çıkar mısın?
Artık.
Gitme abi boş ver. Bir maç daha atalım ya abi.
Lütfen Tolun, hadi. Hadi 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 lütfen
Çıkma çıkma.
Abim sinirlenme ya.
çıkar mısın? Çıkar mısın? Ben çok gerildim valla.
Abim gerildi bir hava alsın abim, bir hava alsın.
Çık, ben çok küfür edeceğim ben. Ben o kadar şeyi kabul edemem.
Geç abim.
Ertan siktir git, seninle de konuşmuyorum artık. Lütfen bırakır mısın beni, gideceğim ben. Bırakır mısın, gideceğim ben.
Hayır ya.
Gideceğim abi lütfen ya.
Çok sinirlendi adam.
Hayır ya.
Ben lütfen gideceğim, beni bırakır mısın?
Allah Allah Allah.
Çok çok gerçekten sinirlendim bak şu an.
Allah Allah.
Abi ne oldu abi?
Yani ya utanma bir de Mesut'un üstüne koy amına koyayım beni.
Abi sakin ol.
Hayır, buraya koydum seni.
Burnundan nefes al abi, ağzından ver.
Beyler ne oldu şu an?
Sakinleşirsin.
Bana bir anlatır mısınız?
Aa, ben oyuna getiriliyorum ama. Öyle bir şey yok. Sırf son videoyu ben çekeyim diye elinden geleni yapıyor şu an.
Evet.
Son videoyu derken?
Kabul de etmiyorum.
Son video ne?
Son cezayı dedim, son video demedim.
Hayır, Hacı Ali.
Ben umurumda bile değil.
Hacı zaten Ali abi çekti.
Ya Allah Allah, yok öyle bir şey.
Beyler şu an ne oluyor? Şu an ne oluyor?
Ben anlamadım. Anlamadım abi.
Rıdvan abi bir anlatır mısın?
Yo ben anlatmayacağım abi.
Bak çok tatlı.
Hiçbir şey söylemeyeceğim.
Stüdyo gerildi, stüdyo gerildi.
Buradan çıkışta da vallahi Murat abi arayacağım birazdan.
Çok tatlı. Bak çok tatlı, çok tatlı, çok...
Ben anlatmayacağım.
Ben Murat abiyi arayacağım birazdan çıkışta da. Diyeceğim tamam abi, ben dedim hakkımı helal ediyorum.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi bizlik bir şey yok amına koyayım.
Bana teşkele kurulmuş.
Kim yapmış?
Ne olmuş?
Sana ne yaptılar oğlum?
Ertan.
Abi bir şey olmaz, sana ceza vermiyoruz ki.
Sana bir şey çektirmiyorlar ki.
Öyle bir şey değil ki.
Sadece söylendi.
Sana kimse bir şey.
Hayır canım.
Ceza yok.
Bak bu benim kartım, bana özel yapılmış.
Sadece bir... Abi bir tane daha çıkarttım bak.
Bak. Bana özelmiş.
O zaten bir boka yaramazdı, oyunda yoktu ki abi zaten o.
Bana.
O kadar önemli değil.
Sana özel kartına rağmen hileci mi dedi?
Evet hileci dedi, hile yaptın dedi.
Hayır abi, Joker oraya yaptı.
Sen Ertan, bunu Ertan yesin, ağzına sürelim.
Bu yeniyor zaten.
E yenir zaten, biber o.
Bana niye bağırıyorsun amına koyayım? Ben biberi yiyeceğim tabii ki
Biber yiyeyim amına koyayım ya.
Rıdvan abi sakin sakin
ya.
Dur dur.
abi.
Hayır ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Mis gibi video çıktı.
Rıdvan abi çok sinirlendi.
Rıdvan abi ekipten ayrılıyor mu? Az önce dedi ki çıkınca Murat Güle'yi arayacağım. Diyecekmiş ki abi hakkını helal et, bana biber yedirdiler.
<laughs> Çok iyi.
5 yıldan
Biber yedirdiler demedim.
Çok iyi.
seni sikmediğimiz kaldı be. Bir tane kırmızı paprika biber için aramızdan ayrılıyorsun ha.
Bari.
Asıl hileci piç sensin oğlum.
Sen piçsin harbi.
Sen elini alırken şey yapıyorsun.
Burna bak.
O mudur bu mudur falan filan diye. Azıcık cüretli ol be.
Ama
Azıcık cüretli ol ya.
O zaman cesareti olan birisi varsa abi seçsin birisini içsin.
Benim cesaretim var mesela.
Pezevenk.
Ulan hileci, siz oyunun başında,
Amına kalktım.
siz götünüzde kart saklıyordunuz.
Amına kalktım.
Götsünüz oğlum siz.
Son el.
Götsünüz.
Ulan son el bana iki tane joker geldi.
Senin bana şu an 15 bin lira para ödemen lazım.
Amına soktum senin o jokeri.
15 bin lira para ödemen lazım senin.
Bir şey söyleyeceğim.
Götüne soktum o iki jokeri.
Adisin sen, adisin.
İki tane joker vardı götümde. Kullanmadım. Amına koyarım.
Kartınızda bu şerefsiz de siz bize oyun yaptınız.
Ulan 6 tane yumurta yedim zaten amına koyayım ya.
Oğlum vallahi billahi yaptınız. Vallahi billahi yaptınız.
Tamam yaptık biraz da 6 tane <laughs> 6 tane yumurta yedim amına kodum yerinde.
Ben niye yumurta kokarak eve gidiyorum lan? Ben niye yumurta kokarak eve gidiyorum?
Ben de yumurta kokuyorum.
Ama siz hakkınızla değil. Hakkınızla.
Ulan
Hakkınız değil.
Hakkınızla, hakkınızla,
bak
Ya bir
hakkınızla.
bak
oraya getir ya.
Beni niye cimcirdin?
bak.
Çok hiç sevmediğim bu huydur bu arada.
Ben seni dinleyeceğim.
Hile olduğumuz anlaşıldı.
Lütfen özür diliyorum.
O el Rıdvan abinin yemesi lazımdı. O açmıştı. İkisini Mesut yedi, birini ben yedim. Hakkımızı ödedik.
Ben niye yiyecektim oğlum?
Cezanın. Hayır sen açtın ya Mesut abinin kartını sen açtın.
Ya al amına koyayım, al, al, al.
Ha.
Sen yanlış açtın.
Al, al, al.
Yapma yapma ölürsün yapma. Lan arpacık gözünde arpacık var zaten amına koyayım.
Acı lan o.
Yapma.
Al!
Ya şu adamı götürün Allah.
Al!
Şu tarafa doğru yap. Bir de böyle yapsana o kameraya göre.
Alın lan! Neyini yapacağım oğlum şu an?
Git gözünü yıka bence acıdır o.
Vallahi ben 153 belediyeyi arıyorum artık gelsin.
%53 be. %50. Aa yüzüm yanıyor.
Abi gözüne vuracak acıyor.
Ananı sikeyim.
Acıyor acıyor.
Git gözünü yıka gözünü yıka.
Yüzey temizleyici var mı? Yüzey temizleyici.
Var var yüzey temizleyici var.
Yüzey temizleyici var. Dayı gerçekten yanıyor. Gerçekten yanıyor. Gerçekten yanıyor.
Torun şunlara bak bak bak.
Baba bir şey diyeceğim. Kıpkırmızı bir şey bu. Ne yaptın?
Bak bak.
Yenge. Yenge cüce gösteriyor. Yenge, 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 yenge.
Yenge.
Çok adi bir herif bu. Hep bana attırdı o DM'leri. Adi bu herif.
Yalan yalan yalan.
At şunu at Ertan. Ertan. Aa, ananı sikeyim. Aa, yüzey temizleyici.
O acıydı abi.
Bir şey diyeceğim.
Özlem benden vazgeçti artık.
Kov istiyor artık.
Kırmızı acıydı.
Ya kov ya boşan.
<laughs>
Bak iki seçenek çok basit.
Mesut, Mesut. Acil kapatsana. Acil kapatsana.
Maalesef kovacağız.
Hadi iki abi videoyu beraber
Ben yokum. Ben yokum.
Abi su tutsana git.
kapatalım.
Aa!
Gel banyoyu su tut gel.
Bu çok saçma bir şey.
Ya bizi kovduysa sen de
Bu çok saçma bir şey.
Kalk.
boşan.
Bu çok saçma bir şey.
Kalk.
Bu çok saçma bir şey.
Geç abi geç.
Bu çok saçma bir şey.
Abi gel. Gel.
Saçma bir şey.
Gözünü yıka gözünü.
Şuraya otur.
Abi soğuk su.
Şuraya otur, videoyu beraber kapatacağız. Dur.
Oğlum lavabo yok. Lavabo yok.
Nasıl yok amına koyayım?
Yenge mutfakta yıkıyorum ben.
Tolu gel.
Ha, hard RP mi abi bu yoksa
Gel.
Aa Mesut.
RP mi yapıyor?
Yıkadıkça yanıyor lan. Mesut. Mesut.
Ne var lan?
Amınızı koyayım sizin. Yıkadıkça yanıyor.
Ben süt müyüm? Ne yapayım? Mefut!
Elimi çektikçe gözüm yanıyor.
Elini çekme abi.
Elimi çektikçe gözüm yanıyor.
Açma buraya kadar gözlerini, sürpriz. O da manyak bir şeye dönüştü.
Dayı bir şey diyeceğim dayı dayı.
Açma. Gel. Açma.
Gerçekten kapat.
Açma.
Gerçekten kapat. Gerçekten kapat.
Neyi kapatayım?
Kapat kapat.
Biz burada video çekiyoruz abi, sana ne?
Kapat. Ya oğlum konuşturma beni. Kapat şunu.
S2G. Valo gireceğiz. Valo.
Kapat kapat kapat.
CSGO.
Abi hala yanıyor. Abi.
Abi niye?
Nerede yer? Mesut.
Abi şu mouse'u al, delikli mouse'u. Bak orada kaydı durdura tıklayacaksın ama
Sağ.
Al.
dikkat.
Al. Aa. Aa. Aa.
Abi hala yanıyor.
Kapatsana videoyu ya.
Oğlum ben nasıl kapatayım? Ben
Ne bileyim Tolunay
Nerede ya?
hayatımda kaç kere buradan video
gelsene videoyu kapatalım oğlum.
Şu abi şu mouse'u al. Delikli mouse'u.
Evet.
Bak orada kaydı durdura tıklayacaksın ama dikkat. Heh. Durdur.
Dur bekle, sakin.
Bas.
Dur, dur önce bir kapatalım ya, bir
Hop!
Ha kapanış yapın, oraya
kapanış verin.
He sen abi
tıklayacaksınız.
Kapanış ver kral.
sen burada büyümüş sensin, sana düşer.
Kral ben anlamam ki kapanış yapmaktan.
Sensin abi, büyümüş sensin, buyur.
Hadi hadi.
Abi teşekkür ederim, like isteyelim.
Arkadaşlar bu videoya en az 100.000 like gelirse.
Ya uçma
Çok çok.
Ama gelsin ya, 100.000 gelir ya bu kadar.
amına koyayım ya.
Bu
Gelse güzel olur da çok.
Lan manyak mısın abi?
kadar kaosa gelir.
Delege misin sen ya?
İşe yarar mı beyler gözümün içi? Beyler süt müt işe yarar mı? Beyler gözümün içi yanıyor. Baba bir şey söylemeniz lazım. Erkan oğlum gözlerim şu an bambaşka bir şey içinde, gözümü görmüyor musunuz lan?
<laughs> Şu an sana... <laughs>
Kapat kapat, vallahi billahi kapat.
Ya tamam.
Bakayım abi gözünü.
Oğlum berbat durumdayım şu an.
Arkadaşlar
Süt müt bak her seferinde daha da yanıyor abi.
Mesut Emre abi arasın.
Süt var, süt var.
Ulan ölsek bir şey demeyecek misiniz lan? Ölsek bir şey demeyecek misiniz?
Ya şunu sana deseydik ki ceza için yap bir videoda, yapmazdın.
Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ın gerçekten
Durduk yere gözüne niye kırmızı biber sokarsın adam?
Kendi yaktı o. Sen diyorsun yakacağım, adam yaktı kendini.
Aaaa!
Harbiden Ali abim kendini yaptı.
Buz torbası yapışıyor.
Niye öyle şeyler yapar ki insanlar ya? Abi bu sürülmez yani ben.
Niye insanlık tartışıyor oğlum ya? Alın şunu ya. Ne olur ya.
Oğlum ben biberi yedim.
Abi.
İnsan gibi yedim.
Aldığım bir duyuma göre deli sikmiş onu.
<laughs>
Beni bugün çok güldürdünüz ha.
Abi ne olur ya. Ne olur salın beni ya.
Beni bugün... Bak bugün benim en az şaka yaptığım gün. Bugün 6 şaka yaptım, 4'ü boş.
Beni salın beyler.
İkisi lüzumlu.
Tamam abi sattık sen.
Beni gerçekten salın ya.
Biz videoyu kapatıyoruz, like istiyoruz.
Abi seni saldık, kayıtta yoksun şu an.
Kapatın oğlum.
Mesut gel like iste.
Kapatın hadi.
Bu videoya 40.000 izlenme gelirse iyi, Allah bereket versin.
Bu videoya 20.000.
Cebine koy.
Çok şükür, çok şükür.
Tamam. 20.000 like'a da bu ekip Avalon'a gider. Geldin mi hiç?
Yok yani.
Yengen salmaz ki seni. Yengen sıçar ağzına.
Fuhuşçu cüce.
<laughs> Sever sever.
Ne? Ne?
Sen fuhuş bağımlısı bir cücesin.
Hayır canım, ne alakası var ya? Hayır canım, ne alakası var ya?